Hep senin yüzünden.
Gelsin paralar, gelsin paralar.
Sen kimsin kardeşim ya? Seni hain, kime çalışıyorsun söyle.
Şey şey ben kimseye çalışmıyorum.
Baba, hem bu çocuk da kim ya?
Bizim çocuğumuz.
Yalan atma bak. Bu yalanlara daha fazla dayanamıyorum. Ben gidiyorum.
Aferin sana ve bu çocuğa. Daha başındayız. Şimdi Sibel'in yanına git. Ya benim kârım? İş bittiği zaman of hepsini topluca vereceğim. Tamam.
Of ya, neydi? Pinkie Pie'yi uzun zamandan beri görüşmüyordum, bir arayıp sesini duyayım ya. Alo Pinkie Pie?
Ee, alo Can. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
En yakın arkadaşım benim dedikodumu yapmış. Bu çok kötü bir haber.
Ne diyorsun Pinkie Pie ya?
Benim arkadaşım arkamdan dedikodu yapmış.
Çok kötü olmuş ya. Bayağı üzüldüm.
Sen niye aradın peki?
Bir sesini duyayım dedim ya.
Tamam. Pinkie Pie ne yapıyordur acaba? Ca Pinkie Pie ne yapıyordur Eren?
Ee, bana ne ya? Umurumda, umurumda da değil ya.
Ne? Ben onu seviyorum. Ne? Ben onu çok çok seviyorum.
Niye?
Sen Vedat'ı sevmiyor musun?
Evet, ben senin aşkından başka kimseye güvenmiyorum ya.
Zeynep sen mi geldin? Yok, Başak geldi. Bir şey mi dedin? Yok. Ee, niye geldin? Sana e, bir bir şey dinleteceğim. Neden ağlıyorsun? Şimdi anlarsın. Al dinle.
Seni hain.
Tamam.
Kime çalışıyorsun söyle.
Kimse çalışmıyorum ben.
Baba? Hem bu çocuk da kim mi?
Bizim çocuğumuz. Bu kadar.
Ümit'ten tiksiniyorum. Plan başarılı.
Bu Ümit de nerede kaldı ya? Hemen der demez hemen damladı ya. Sen nerede kaldın? Ee, kanka geldim ya. Hoş geldin. Hoş geldin Ümit. Hoş bulduk. Hasan Sibel benden ayrıldı. Ama sevgili olama, olmamıştınız ki. Demek bu iyi iyiye işaret. Ee, ne oldu? Tam bir Sibel'le yemek yiyorduk. Sonra anlatıyorum işte, bir dur ya. Anlat o zaman. Sonra biri girdi. İçeri Sibel de bize karı koca sandı. Of, kötü olmuş kanka ya. Sonrası da var. Sonra Sibel bana tokat atıp gitti. <laughs> Acıdı mı? Acıdı mı? <laughs> Of, dalga geçme kanka ya. Zaten herkes vuruyor bana, bir de sen vur. Sonra gitti. Ben de o kızla konuştum. En azından çocuğumuz var dememiş. Onu da dedi. Yuh. Yanlatıyor, yanlatıyor kanka ya. Durumun kötü bir şekilde bu oyunu ortaya çıkarmalısın. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, sende durumlar nasıl? Ee, ben bir kıza aşık oldum da. Oo, o kim? Adı ne? Irmak. Yoksa bizim Irmak mı? Resmini göstereyim mi? Aa, resmini göstereyim mi? Aa, bu bizim Irmak. İyi kızdır.
Beni seviyor sanmıştım. Neyse ırmağa geçeyim. O beni anlar. Hoş geldin. Hoş bulduk. Çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Ümit beni aldatmış. Ne? Nasıl? Kimle? İşte beni aldatmış, hem de çocuğu da varmış. Yuh. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bana yardım et. Ne yapmayı düşünüyorsun? Ayrılmayı. Bir daha söylesene, ne diyordun? E, dedim ki ayrılmayı. Ne? <coughs> Helal helal. <coughs> Oh. Peki senden önce bir sevgilisi olmuş mu? Bilmiyorum ama Başak var. Ayrıldılar mı? Evet. Bir de bana boş boş bakıyordu. Ben de ona ne olduğunu anlamadım. Sana aşık olmuş, sen de ona aşık olmuşsun, haberin yok. Ee, bir şey demeyecek misin?
Başak sana tuzak kuruyor olabilir. Ama o benim arkadaşım, sevimli biridir. Bu andan beri savaştasın. Nasıl? Başak elinden geleni yapacak. Ama sevgilisi var. Onu bilemeyeceğim. Benim Ümit'e hesap soracağım. Dur. Beni de bekle. Zeynep, paranı al. Oh, gelsin paralar. İyi oynadın bu arada. İyi oyuncuyumdur. Bitti.
Siz ne ara geldiniz ya?
Bitti.
Siz ne Hemen geldiniz.
Az önce geldik. Bitti. Bitti. Sibel ne yapıyorsun? Sakinleş. Hasan, Sibel'i bir yere götür.
Şık.
Hasan ne bakıyorsun?
Ee, tamam.
Ne duruyorsun hadi. <laughs> Oğlum bitti sen.
Sibel gel. Sibel gel.
<laughs>
Gel Sibel.
Arkadaşımın kusuruna bakmayın.
Irmak.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Ben üniversiteden arkadaşın Ümit.
Ha, sen o Ümit'sin. Kanka ne haber?
İyidir senden. Of ya.
Ben de iyiyim. Ee, mutfak nerede? Bu arada bir şey diyeceğim. Biz uzun zamandır görüşmüyorduk. Ne yapıyorsun? İyi gidiyor mu?
İyiyim. İyiyim. Of ya kanka.
Durumlar nasıl?
Ben de durumları iyi de Sibel'i seviyorum ama bir tane birisi bana yanına attı ya.
Ya aşk bana göre değil. Ben şu anda hiç kimseyi sevmiyorum.
Ama seni seven biri olabilir yani.
Bence yoktur ama yani hiç düşünmedim.
İyidir senden. Sağda istersen ben götüreyim.
Sen yeni eve mi taşındın bu arada?
Evet bu arada sen senin sevgilin mevgilin var mı? Aşk durumların nasıl?
Yok ya, ben bana göre değil ya, üniversitedeki gibi. Bu arada ben Sibel'le yakın arkadaş oldum biliyor musun?
Ha za onu ben seviyorum.
Seninle görüşmeyeli.
Aslında normalde ilk başta Başak'ı seviyordum. Ama sonra onunla ayrılık Sibel'e şey oldu.
Ne oldu? Bir şey mi oldu da?
Bir şey olmadı. Yanlış anladı bizi hemen.
Onayladın.
<laughs>
Hmm. Hemen aşka atılmışsın bakıyorum da.
Evet.
E, bir şey soracağım sana. Mutfak nerede?
Sağda istersen ben götüreyim.
Yok kanka, ben bulurum. Artık Başak'ı def- deşifre etmem gerek. Beni çöz- çözemezsin pis böcek.
Aa!